Gerçeklerle yüzleşmek iyi geldi mi?
Çok iyi geldi.
Ali benimle ilgili bir şey söyledi mi?
Ali seni düşünecek durumda değil şu an. Düşünecek çok daha mühim şeyleri var. Her şeyi yüzlerine çarptı.
O kız da ondan hoşlanıyormuş değil mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Kapat şu mevzuyu artık. Şunu biliyorum. Beraber olmayacaklar. Bu kadarını söyleyebilirim.
Aa, bu Selin'in annesi değil mi ya?
Şunun sesini açar mısın?
Ha, tabii efendim.
Haluk Mertoğlu'nun eşi Güneş Mertoğlu eski eşini bıçaklama iddiasıyla gözaltına alındı. Yoğun bakımda olduğu da gelen bilgiler arasında.
Olamaz. Olamaz. İnci.
Sen beni neden arıyorsun?
Ya bana daha sonra kızarsın ne olur. Şimdi çok önemli, öğrenmem lazım. Ben televizyonda bir haber izledim. Doğru mu bu olanlar? Ne olur cevap ver İnci. Bak başka birisine soramam ben.
Doğru.
Ya. Peki bir bilgi var mı? Nasıl olmuş? Haluk nerede?
Vallahi Haluk abi Güneş'in yanındadır herhalde. Yani biz de daha tam ne olduğunu bilmiyoruz. Bir şey söylemediler.
İnci, kocasını hangi hastaneye kaldırmışlar?
Neden? Neden soruyorsun?
Adam yaşıyor mu?
Yani yaşıyor diye biliyorum ben. Ay Sevilay hadi kapatmam lazım. Konuşmak istemiyorum ben.
Olamaz bu, olamaz.
Aç şunu hadi, aç şunu, aç şunu.
Selin'i mi arıyorsun?
Kin tutmanın sırası değil Tuğçe. Yardıma ihtiyaçları var.
Emre, bak Ali ilgilenir. Bence gitmeyelim.
Tuğçe, ben gidiyorum. Ne olduğunu öğreneceğim. Gerekirse de Selin'in yanında olacağım, tamam mı?
Üf, tamam ben de geliyorum.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.